Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de P K X oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dans ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Bu da, bu da benim evim. Şimdi, şimdi yarışmaya gidiyorum ben. Yarışmada beni aramışlar. Ve şimdi yarışmaya gidiyorum ben. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Yasin'le arkadaşlar Evet arkadaşlar, Yasin'le arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Yasemin'in peşinde geliyor. O da yarışmada ayrılmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet Yasin. Hoş geldin Yasin. Nasıl koşmuyor arkadaşlar? Lan nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet, burayı bitireceğiz, sonra para kazanacağız arkadaşlar. üç, iki, bir. Başla. Gidiyor. Yupi. Hop. Hop. Zıpla. Zıpla. Oo. Bu oyunda çok iyi. Bakın arkadaşlar, bu oyunda çok iyi.
Evet arkadaşlar kazanmamız gerekiyor. Hadi hadi. Evet arkadaşlar geçtim. Kazandım. Oo. Ne geliyor arkadaşlar bana? Oo. Oha. Otoban zengin. Yuppie. Yes. Otoban çok zenginim. Bravo. Oley. Oy. Boom. Pro hemen pro. Oyunda oyunda pro hemen. Kesemi geçemez. Al diyor. Tabii ki de. Yes. Hadi açılsana be. Açıl açıl. Hadi açıl be. Patladı kaş gibi. Açmak üzere arkadaşlar.
Hadi açılsana bir açıl. Hadi açıl. Açıl sana açıl. Arkadaşlar açılmayacak bu. Evet arkadaşlar, video sonuna geldi çünkü açılmıyor. Yenideki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.